10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle AK Parti İl Başkanlığı tarafından basın mensuplarına yemek verildi. Düzenlenen akşam yemeğine AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi ve Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan, il yöneticileri ve basın mensupları katıldı.
Var. Gazetecilik mesleği. Onlar da birkaç kelime ederlerse.
Yemekte konuşan AK Parti İl Başkanı Avukat Yusuf Ahlatçı, Çorum'un birlik beraberlik içerisinde güzel olduğunu, bu birlik beraberliğin sağlanmasında da basının büyük önem taşıdığını kaydetti.
Davetimi kırmayarak toplantımıza iştirak eden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Biz Çorum'uz, Çorum böyle birlik beraberlik içerisinde güzel diye düşünüyoruz. Ben bir kez daha memleketimizde bu ortamı sağladığınız için başta kıymetli vekilim Ahmet Sami Ceylan ve diğer vekillerimiz olmak üzere paydaşlarımızın tamamına teşekkür ediyorum. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü bir kez daha tebrik ediyorum.
AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan da konuşmasında basının siyasetçiler ve halk arasında köprü vazifesi gördüğünü, seçmenlere basın aracılığı ile diyalog kurduklarını anlattı.
Tabii sizlerle tanışmamız 2006'lardan bu tarafa gazeteci, siyasetçi olarak söylüyorum. Geçmişten de zaten aynı. Biraz önce Yusuf Bey'in dediği gibi aynı memleketin çocuğuyuz. Aynı yerde yaşıyoruz. Aynı havayı teneffüs ediyoruz. 2006'dan bu tarafa her zaman şunu söylüyorum. Bizimle milletimiz arasında, bizimle Çorum'umuz arasında, bizimle halkımız arasında, hatta bizimle diğer iller de olsun Çorum'dan haberler babında köprü vazifesi görüyorsunuz.
Çorum'un basın açısından kuvvetli bir il olduğunu söyleyen Ceylan, yapılan objektif haber ve yorumlardan dolayı da teşekkür etti.
Çorum'da basın olarak kuvvetli bir il olduğunu her tarafta biliniyor. Yapmış olduğunuz haberlerden dolayı ve objektif yapmış olduğunuz haberlerden, yorumlardan dolayı da teşekkür ediyorum. Mutlaka bizlere yol gösterdiğiniz çoğu zaman oluyor. Biz bunları kendimize, üzerimize düşeni mutlaka alıyoruz ve eksiğimizi, gediğimizi sizin göstermiş olduğunuz Siz de halktan gelen talepleri ve milletin sesi olarak ifade ediyorsunuz ve dizgilere, yayınlara döküyorsunuz. Gerek internet haberciliği olsun, gerek yazılı basın olsun. Biz de onlardan üzerimize düşeni alıyoruz ve biraz önce Yusuf Başkan da söylediği üzere Çorum'u beraberce bir şeyler katma değer üretmeye hep beraberce çalışıyoruz. Bizim sizlerin de olduğu gibi, bizlerin de olduğu gibi hepimizin derdi belli. Hepimizin derdi Çorum. Çorum'a bir şeyler, yeni yatırımlar kazandırmak. Çorum'daki insanımızın yaşam seviyesini daha yükseklere çıkarmak. Onun için de şu ana kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ayrı ayrı hepinize ve sizlerle beraber çalışan tüm ekibinize de teşekkür ediyorum.